Bir olay vardı bak. O unutuldu. Dilek İmamoğlu'nun Cansu Çamlıbel röportajı. Emine Erdoğan'la beraber çalışmak isterim. Onu ablam görüyor. O da çok doğruydu. Bak iki röportaj siyasi olarak çok zeki hamlelerdi. Bak haklarını da teslim edelim. Yani hatta hatırlıyor musunuz? Onu yayın yapıyorduk.
Evet.
Siyasi bir deha içeriyor bu iki röportaj dedim. Ama yok bu CHP bir diye bir felaket var. Ve gerçekten CHP medyası, CHP'nin belası. Vallahi belası. Bunu İsmail Saymaz da bak sözcü yeniden yorumculuğa başladı. CHP medyası CHP içinde unsur olmamalı dedi ya. Duydum ya. Kendisi de CHP medyasında. Çünkü biliyor her şeyi kösteklediklerini. Burada bilerek köstekleme olabilir. Fake muhalefet olabilir. Karışık. Çünkü o işler karışıktır. Bir satılmışlık olabilir. Öyle arkadaşlar vardır. İki fake muhalefet. Üç hakikaten salaklık. Bir de salaklık diye bir elde var. Değil mi? Adam kadın adam yumuşama diyor Özgür Özel. Yumuşak çalışmayı istemiyor. Ulan senin kocan yumuşak çalı kralı. Yani böyle bir salaklığı satıyor, herkes de yiyor. Bak yani burada en büyük olay CHP'li kitlelerde hala siyasi şuur yok. Belki bak cesaret duvarını açtılar. İşte objektif bakalım. Cesaret yok diyemeyiz. Saraçhane'de oraya gitti değil mi? Ama şuur yok. Hala şuur yok. Şu cevaba bak. Anayasayı tanımayanlar kalıyor. Ne oldu onu yaptın da ne oldu? Ne işine yarıyor? Siyaseten ne işine yarıyor?
Cahil cesaretim var CHP'de.
Halbuki ya Dilruba denen kız hala içerideydi. Vallahi içerideydi, billahi içerideydi o kız. Abi adamı boğdular. Boğdular adamı ya. Ya Özgür Özel'i hakikaten.